Merhaba, ben Uğur Özden. Tırsan Tenteli Perdeli Standart Araç Teknik Ürün Yöneticisiyim. 14 yıldır Tırsan'da görev yapmaktayım.
Benim ismim Fatih Bayram.
Ben Hasan Erdinç.
Kamil Okutan.
Hayrettin Acıbal.
İsmim Serkan Üçer.
Ben Erol Coşkun.
22 senedir bu işin içindeyim.
40 yıldır şoförlük yapıyorum.
Aşağı yukarı 25 sene oldu.
13 yıldır tır şoförüyüm.
12 senelik şoförüm.
Sizlere Türkiye'nin en çok satılan tenteli perdeli aracında standart olarak sunmuş olduğumuz yemek dolabını tanıtacağım. Dolap tasarımında bizim için iki önemli kriter var. Bir tanesi sizlerden gelen talepler, diğeri ise teknik ve yasal sorumluluklardır.
Ya ikinci hayatımız burası diyeyim ben.
Bizim illaki haliyle evimiz burasıdır.
Herkes nasıl evinde akşam oturuyorsa bu da işte bizim ekmek soframız yani.
Dolap geniş olacak.
Abi dolap geniş olacak, rahat olacak.
Paslanmayacak, toz almayacak.
Dolabımız 1,5 metre uzunluğunda, 50 cm derinliğinde ve 60 cm yüksekliğindedir. Galvaniz taştan üretilmiş dolabımız paslanmaya karşı tıpkı şase ve üst yapıda olduğu gibi ktl ile kaplanmıştır. İlave olarak taş çarpmalarına karşı PVC kaplaması yapılmıştır.
Dolabını açarsın, rahat rahat lambanı yakarsın, rahat rahat yemeğini yaparsın, çayını demlersin, oturursun başında ama rahat bir şekilde. Işık olmadığı sürece mum ışığıyla ne kadar oturursun? Bir dakika oturursun.
Dolabın üst kısmında dokunmatik LED aydınlatma sistemi yer almaktadır. Kolay açılır, kolay kapanır, içi geniş ve 5 bölmelidir. Ayrıca tüpünüze de yer ayırdık. Su ve toz yalıtımı için fitilimizi de taktık, artık güvenle kullanabilirsiniz.
Şimdi tüpü koyuyorsun veya yemek tencerede yemek yapıyorsun veya çay koyuyorsun, çaydanlık koyuyorsun. Dolap küçük olunca ne oluyor? Bu sefer dışarı alman lazım tüpü. Ama dolabın içinde olduğu zaman çok daha güzel oluyor.
5-6 arkadaş bir araya gelip yemeklerini yapıyorsun. İşte biri oradan gayret ediyor, işte bir çorba yapıyor, biri pilav yapıyor. Yani hayat burada.
Sofrayı açıyoruz, yemeğimizi yapıyoruz yani. Her gelen bir şeyler getiriyor.
Arkadaşlar geliyor, yalnız olmuyorsun. Yollara devamlı illa ki arkadaşın oluyor, misafirin oluyor. Bizim her şeyimiz bu. Evimiz bu, barkımız bu, her şeyimiz bu.
Tavuk sote yaparım, et sote yaparım.
Pilavımı yaparım, salatamı yaparım, cacığımı yaparım, taze fasulye pişiririm, kuru fasulye pişiririm, her şeyimi yaparım dolabımda.
Mesela 10 sene görmediğin arkadaşını abi bakıyorsun geliyor. Ne yapıyorsun? Arkadaşın gelmiş. Diyorsun birader gel bir çay içelim. Burada. Olay burada.
Avrupalı da geldiği zaman yanına diyor ki komşu çay var mı? Aynı böyle. Aynı böyle. Çay var mı? Var komşu be, olmaz mı ya, gel biliyor.
Onlar da bu kültüre alıştı artık. Bize alıştılar, bizi iyi biliyorlar. Türk zaten dolabını açtı muhakkak çağırıyor herkesi. Yalnız yemez.
Dolabın kültürünü bizden almışlardır.
Biz bu dolapla kendimiz her şeyimizi alıyoruz. Kendin pişir, kendin ye.
Şurayı açıyorsun, masanın önünde. Sandalyelerimiz de var zaten. Bu bizim için 10 numara kullanışlı. Yok. Orada yok ama Tırsan'da var Allah'a şükür.